Merhaba oyun severler. Yepyeni bir Pes Mobile 2021 videosuyla yine karşınızdayım. Bugün abonelerimin takımlarını inceleyeceğim. Bakalım, tabii beni bu oyuna teşvik eden, bu oyun oynamamda en büyük ısrarcı olan Emre Sarı ve Arda Bozkurt'tu galiba. İkisine teşekkür ederim böyle güzel bir oyunu bana kazandırdıkları için. Hem de benim için de güzel bir içerik oldu ki eğlenceli bir oyun. Oynamayanlara tavsiye ederim arkadaşlar. Biraz ilk başta bocalıyorsunuz ama alışınca inanın çok zevkli bir oyun ve hırs yapıyor insan. Sürekli yenmeye çalışıyor. Üstüne koyarak gidince daha da güzel oluyor. Tabi biraz ilk baştadan mağlup olmak çok kötü. Özellikle şu hemen takımları incelemeden geçeyim. Şuraya hatırlatayım. Özellikle şu sağda gördüğünüz takım ruhu düşük olarak başlıyorsunuz ya, çok kötü bir şey. Adama müdahale etmeye çalışıyorsunuz, edemiyor. Çünkü takımınızı ilk defa kurunca yeni bir teknik direktöre geçince maalesef takım ruhu çok düşüyor. Çünkü yeni bir teknik adam, yeni bir ruh mantığıyla bayağı kötü oluyor. Ama takımınızın ruhu 99'sa bir de oyunu biraz kavradığınız zaman çok eğlenceli bir oyun haline geliyor. Herkese tavsiye ederim. Şimdi abonelerimin profillerini inceleyelim. İlk 11'lerini inceleyelim beraber. Bakalım kim ne yapmış. İlk olarak beni oyuna kazandıran, daha doğrusu bana bu oyunu kazandıran Emre Sarı kardeşimizi inceleyelim. Ayrıca sizler de profilinizi, takımınızın incelenmesini istiyorsanız altına sahip olduğunuz kimlik mi neydi galiba, ya da ben kimliğimi açıklamaya koyayım, beni ekleyin. Ben sizde tek tek incelerim arkadaşlar. Şimdi Emre Sarı'dan başlayalım. Sonra da Ender'e geçelim. Bugünkü iki kişimiz bunlar olsun. Açılışı bunlarla yapalım. İlk önce Emre Sarı'dan başlayalım. Bakalım Emre Sarı'nın takımı neymiş? Süper Lig'i Samsunspor ismiyle gördüğünüz gibi takım ismi. Şöyle bir ince alayalım <laughs> yalnız. Takım gücü 4780, derecesi 1039, gayet iyi bence. Son giriş bugün girmiş. Buradan sadece bunları görüyoruz galiba. Evet. Şimdi takımına gidelim. Evet, gördüğünüz gibi forvette Mor Mbappe var. Sağ kanatta Van Basten, pardon, sağ forvette Van Basten büyük ihtimalle. Yanlış görmediysem ki isimleri aslında şurada tıklayınca okunmalı ama niye öyle bir özellik koymamış? Yani tutup da burada oyuncuyu çalacak halimiz yok. Tahmin ederek gidelim, sorun değil. Efsane Zico'su var. AMC normalde onun yeri ama tabii bu oyunda OSS.
Yine De Jong'u var. Yani Rakitic olduğunu zannetmiyorum. Yine mor. Kevin De Bruyne var. Gayet güzel. Patrick Vieira'sı var. İkon olarak, efsane olarak. O da güzel bir ön libero. Ben en çok Rijkaard'ı beğeniyorum. Çok iyi top çalıyor. Gayet güzel bir orta saha tavsiye ederim arkadaşlar. Vieira'yı denemedim. Düşmedi çünkü bana. İnşallah bir gün o da nasip olacak. Sol beki çok iyi. Davies. İnan çıkarmak için o kadar çok uğraştım ki Mor Davies yani çıkmıyor. Maalesef benim sol kanadımda Barcelona'nın sağ beki Dest miydi? Best miydi? İsmini tam da hatırlamadım. O oynuyor. Van Dijk güzel stoper zaten. Hava toplarında falan gayet iyi. Yandaki stoperi şöyle bastım ama çıkartamıyorum maalesef. Onu bilmediğim için Emre stoperi söylerse sevinirim. Çünkü o kadar çok efsane ve yeni oyuncu var ki insan ister istemez tabii ki. Yani sağ bek mesela Arnold. Onu biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Ama stoperi Emre Sarı da yoruma eklerse sevinirim. Kalede zaten Neuer var. Mor Neuer. Güzel takım kurmuş. Şimdi içerine bakalım takımının. Ne yapmış Emre? Evet. Emre bugüne kadar 2934 maç yapmış. Oo. 1375 galibiyeti var. Gayet iyi bence. Yani yarıdan biraz düşük ama bence iyi. Sonuçta binli rakamlarda rakipler iyice artık prof oyuncular geliyor. Beraberliği 590 tane beraberliği var. Ya mağlubiyetleri de gördüğünüz gibi 900'e 1000'e yakın bir mağlubiyeti var. Bence galibiyeti mağlubiyetinden yüksek, iyi, kötü değil. Galibiyet oranı gördüğünüz gibi %46.9. Atılan ortalama gol gene 1.5 gol, yani 1.5-2 gol ortalaması golü var. Yenilen gol de 1.25 olarak kayıtlarına geçmiş. Bence güzel bir profil. Emre'yi de tebrik ederim. Şuradan gelenlere OSM'den mesajlar gelmiş. Şimdi Ender'in takımını inceleyelim. Ender'in takım gücü 4578. Derecesi 821, benden iyi gayet. O da bugün girmiş büyük ihtimalle. Evet, bugün ayın 27'si. Şimdi takımına bakalım onun da. Evet, Ronaldo'su var. Mor Ronaldo. Brenner var. Bu Sao Paulo'dan gelen. Yanlış tipini görmediysem o. Mahrez'i forvet arkası olarak seçmiş. AMC dediğimiz bölüm. Şöyle bakalım.
Valla orta sahadan yani Kimmich'i tanıdım. Groska var, evet. Groska'yı tanıdım. Şu sağ taraftakini tanıyamadım ama. Bunu da Ender yoruma belirtirse sevinirim. Hem de öğrenmiş olacağım. Bu aslında topçu yani oyuncunun üstüne bastığında adım adı profil çıkmalı bence. Buna Konami bir çare bulması lazım. Hani inceliyoruz profili. Bak adamın hiçbir şeyini göremez. Mesela ben bu oyuncuyu özelliğini bilmek isterdim. Mesela tıkladım. Özelliğini bilmek isterdim ki alırken güzel olsun yani. Konami'ye de tavsiyemiz olsun diyelim. Ön libero zaten Kimmich belli. Sol beki yine çıkartamadım tipinden. Yani o kadar fotoğraflara değişik çıkıyorlar ki onu çıkartamadım. Stoperi biri Denayer, hadi onu biliyoruz. Diğer stoperini inanın yine çıkartamadım. Bakıyorum. Ender şu stoper hattını yazar mısın? Sağ beki de Carvajal büyük ihtimalle. Tipi ona benziyor ama değişik oyuncu da çıkabilir. Yani yorum yaparken yanılmış olabilirim. Dediğim gibi fotoğraflar o kadar çok değişik. Yani benim burada bilmediğim defansı var. Denayer'in yanındaki pandemide olan oyuncu var. Bir de orta sahada GÖ olarak oynayan oyuncunun tipini tanımadım. Diğerlerini az çok tahmin ettim. Ha bir de sol beki var, pardon. Yani sol beki Robertson'a benziyor ama büyük ihtimalle Robertson olabilir diye tahmin ediyorum. Ender de buna cevap verirse biz de bilgilenmiş oluruz. Şimdi kayıtlara bakalım. 761 tane maç yapmış. 335 galibiyeti var. 208 beraberliği var. 218'de mağlubiyeti var. Yine galibiyet mağlubiyetten yüksek. Güzel bence. Galibiyet oranı %44'müş. Emre'den 2 tık düşük. Ortalama golü 1.19. Yenilen aslında az gol yiyor. Bravo. Maçın başına neredeyse gol yiyor veya yemiyormuş. O da bence güzel. En azından savunmayı güzel yapamış. Çünkü beraberlikler bayağı yüksek gördüğünüz gibi. Mağlubiyet yani galibiyet sayısını arttırdıkça bence burası daha da güzelleşir diye tahmin ediyorum. Şimdi iki tane profili inceledik gördüğünüz gibi. Sizler de profilinizin incelenmesini istiyorsanız arkadaşlar mutlaka burada yorumlar kısmına yazın ya da beni ekleyin gördüğünüz gibi. Ben hemen kabul eder. Sizin de takımınızı incelerim. Bu platformda yenileyim. Lütfen beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kendi kişisel bilgimi yazacağım. Ekleyebilirsiniz. Takımınızı incelerim. Beraber dostluk maçı da yaparız. Sıkıntı değil. Benim takıma bakalım beraber. Şöyle takımım diyelim.
Bak ben kendi takımı çatır çatır sayarım mesela. Forvet'te Torres, Mbappe. Torres'i seçme nedenimi göstereyim. Aslında bende Ronaldo da var gördüğünüz gibi 98'lik. Onu forvet alınca ki şöyle göstereyim hemen. Forvet'i alınca onu 98 oluyor. Burada şöyle bir ince ayrıntı var. Evet, Ronaldo sonuçta bildiğimiz Ronaldo. Yani farkındalık %98, herkesin istediği bir oyuncu sonuçta. Kafa topu 95, hızlanması 89, hız 89. Şimdi şut gücü falan güzel. Şimdi bir de Torres'e bakalım arkadaşlar. Zaten burada efsanevi oyuncular bayağı ön planda. Şöyle bakalım şimdi Torres'e. Oyuncu ayrıntılarına girelim. Yani farkındalık %92, 92 pardon. Şimdi hız kısmına bakalım. Bir oyuncunun sonuçta hızlı da olması lazım. 98 hızı, 95 hızlanması. Yani şimdi zaten karşı karşıya Torres oynayan varsa karşı karşıya kolay kolay gol kaçırmayan bir, yani bitiriciliği çok iyi. 94 gördüğünüz gibi kolay kolay gol kaçmıyor Torres'te. Yani bunu seçme nedenim o. Artı Ender gibi Brenner'ı bakalım. Brenner'ın özelliklerine bakalım. Onu da tercih ediyorum ben, bazen oynatıyorum. Gelelim farkında mesela 94 yüksek. Torres'ten bile yüksek. Hızlanması ve hız da 94 94. Tamam, burada düşük olduğu için bir tık o tercihimi Torres'ten yana yaptım. Mbappe'ye zaten diyecek bir şey yok. Şöyle gelelim. Farkındalık 93. Top sürümü 99. Hızlanma ve hız 99. Yani bir fişek. Deli fişek. Bitiriciliği nasıl görüyorsunuz? 92'de bitirici var. Gayet iyi bir top bence. Mbappe. Messi 101 bende. Mor top. Orta sahada Kevin De Bruyne var mor olarak. Iconic olarak Nedved var. Ön libero'da Rijkaard var ki çok memnunum. Harbi çok iyi. Çok iyi top kesiyor. Burada sol bekimiz maalesef Dest var. Çünkü düzgün bir sol bek şansıma çıkmadı. İnşallah bulacağım onu. Stoper'de Maldini'yi kullanıyorum. Gayet iyi top kesiyor. Çok da iyi toplar alıyor ki bende Ramos var. Hava toplarında bayağı üstün ama Maldini'den çok memnunum. Çünkü hava toplarında Beckenbauer var. İnanın çok farkında, yani o takımınızda mutlaka olması gerektiğine inandığım bir oyuncu. Sağ bekimde mor Daniel Alves. Ondan da gayet memnunum. Kalemde de Curtis var. Zaten ona diyecek söz yok. Evet arkadaşlar, takım incelemelerimiz böyleydi. Siz de takımınızın incelenmesini istiyorsanız sahip numaranız, ilk girişteki numaranızı alta yazın ya da ben yazacağım zaten açıklama kısmına, beni ekleyin. Ya, incele derseniz siz de burada profilinizi inceleyip tanıtımınızı yaparım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Üf, ne konuştuk lan.